Girişimci Kafası ile Kafa Sohbetler'in yeni bölümünden herkese merhabalar. Bugün sizlerle influencer marketing ve stratejileri üzerine konuşacağız. Influencer kelime anlamı itibariyle etkileyen, etki eden demek. Dolayısıyla aslında ölçeği ne olursa olsun insanlar üzerinde herhangi bir etki bırakan herkes için influencer diyebiliriz. Ancak tabii ki günümüzde genelde yüksek erişime sahip sosyal medya ünlüler için bu kavram kullanılmaktadır. Yüksek takipçili influencerların çok yüksek etkileşim ve erişim gücüne sahip olmaları, insanlar üzerindeki satın alma kararlarında çok etkili gibi görünse de aslında çok sık reklam yapıyor olmaları bu konudaki güveni ve etkiyi oldukça azalttı. Bu sebeple çoğu marka da bilinçlenerek mikro influencerları daha fazla tercih etmeye başladı. 5, 10, 15, 20K takipçili influencerlar daha etkili. Bunun sebebi de daha samimi görünmeleri, daha kolay ulaşılabilir görünmeleri ve hatta belki de takipçileriyle daha sıkı iletişim kurmalarından kaynaklıdır. Ancak milyon takipçili influencerların pazarlamaya katkı anlamında etkilerini de görmezden gelmemek gerekir. Çünkü bir ürünü direkt gördüğünüz zaman satın alma kararı vermezsiniz. Her insanın bir satın alma eşiği vardır ve bu eşik onların ne kadar zor müşteri olup olmadığını tanımlar. Diyelim ki 100 üzerinden 90 birimlik bir ikna eşiğine sahip birisi olsun. Ürün gösterilmeli, ihtiyaca dönüşmeli, Google'da arama yapılarak incelemelere bakılmalı, e-ticaret sitesinde yorumlara bakılmalı, fiyat performans değerlendirmesi yapılmalı, ürünü kullanan en yakın arkadaşlardan bilgi alınmalı. Her olumlu kriter 90'lık barajı geçmesini sağlarken her olumsuz izlenim de bu barajın altında kalarak daha fazla düşünmesine veya vazgeçmesine sebep olacaktır. Diyelim ki tüm pazarlama argümanları yorum, tavsiye, garanti, güvence, referans ve fiyatla birlikte %90'ı geçti ve satın alma kararı verdi. En ufak bir olumsuzluk durumunda bu kişi şikayete dönüşecektir ve bu sebeple zor müşteri olarak tanımlanacaktır. Yani ne kadar fazla argümanla ikna olan bir kişi varsa o kadar zor satın aldırılır ve o kadar kolay vazgeçme ihtimali vardır. Ancak kolay ikna olan bir kişinin ikna olma eşiği %50 ise 3-5 pozitif argümanla bile ikna olacaktır. İkna olduğunda eğer barajın çok üzerindeki bir argümanla ikna olduysa birkaç olumsuz deneyim veya yorum hemen şikayete ve tepkiye de dönüşmeyecektir. Bu davranış sürecini ele aldığımızda geniş etkiye sahip influencerların geniş kitlelere en hızlı şekilde ulaşarak marka ve ürün bilinirliğini en hızlı şekilde yaymış olmaları en güçlü faydalarıdır. Çünkü onlardan direkt ürünü sattırmaları beklenmez, beklenmemelidir. Bu şekilde bir influencer marketing çalışması yapacak olanlar varsa oldukça yanlış yaparlar. Siz bir e-ticaret sitesinde kampanyada robot süpürge görüp satın almaya karar verdiğinizde bu ürünle ilgili tüm bilgi akışı ve deneyimlerinizi film şeridi gibi gözünüzün önüne getirdiğinizde geçmişte gördüğünüz tüm paylaşımlar, WhatsApp yazışmaları, duyduğunuz yorumlar ve gördüğünüz reklamlar sizi bu karara vermeye hazırladı.
Aslında bir ürünü satın almadan önce son karşılaştığınız bilgi ve yönlendirme her ne kadar ürünü sattırmış, sattıran unsur gibi görünse de ürünle ilgili çok eskiden beri size ulaşan her veri bu ürünü satın alma kararınız üzerinde birer etkendir. Dolayısıyla influencer marketing için doğrudan dönüşüm sağlayıcı diyemeyiz. Ancak farkındalıktan dönüşüme giden süreçte çok önemli bir etki gücüne sahip olmaktadırlar. Satın alma sürecindeki ürün kadar markalar için de süreç aynı şekildedir. Çünkü marka bilinirliği 7 görüntülemeden sonra oluşmaya başlar. Bir markayı ilk defa gördüğünüzde belki hatırlamayabilirsiniz. İkincide bir yerden hatırlıyorum dersiniz. Üçüncüde duymuştum, dördüncüde biliyorum, beşincide iyi bilirim, altıncıda çok iyi tanıyorum, takip ederim, yedincide tavsiye ederim, satın alırıma dönüşür artık. Bu sebeple 10K'lık influencerlar ile markanın 7 görüntülemesini oluşturmak isterseniz eğer, belki de 20 farklı 10K'lık mikro influencerların yapacağı reklamın tümünün ortak hedef kitlesi olabileceği ancak 2-3K'lık bir kitleye ulaşabileceksiniz. Yani üst üste 7 kez görüntülemeyi yapacağınız kitle hedef kitlesi olması sebebiyle ancak bu kadar küçük bir parçada buluşabilecektir. Dolayısıyla mikro influencerlar farkındalık yaratmaktan çok dönüşüme katkı sağlamaktadır ve bu nedenle ikna eşiğinin aşılmasını sağlayan son tetikleyiciler olması daha mantıklıdır diyebiliriz. Buradan örnekle milyonluk hesaplar üzerinden yapılan reklam anlaşmaları çok kısa sürede en geniş kitleye ulaşılmasını sağlayan bir story görüntülemesinde 100 bin 1 milyon arası bir etkileşim ile farkındalığı oluştururlar. Ve aslında bu sürecin, yani 7 görüntülemeyle markanın ikna etme sürecinin ilk basamağını tamamlarlar diyebiliriz. Elbette ki dönüşüme doğrudan katkı sağlayan ilk görüntülemeler de mevcuttur. Bu durum genelde influencerların fanı olacak seviyedeki takipçileri veya yaşam tarzı olarak o influencerların tarzını benimseyen ve her yönüyle ona ulaşmak isteyen takipçileri üzerinde etkili olmaktadır. Bu türdeki takipçilere influencerların ilk paylaşımlarında bile satın alma dönüşümü sağlayabilmektedir. Eğer kendi girişiminiz için influencerlar ile çalışmayı planlıyorsanız bunun için birkaç yol tercih edebilirsiniz. Hedef kitlenize en uygun mikro influencerları seçmek özellikle niş girişimciler için daha doğru bir yol olacaktır. Çünkü Webtures markasını herkes duysun diye 5 milyonluk takipçisi olan bir influencer'ın storiesinde paylaşmasını sağlamak saçma olurdu. Dedikten sonra yarın Webtures'ı Murat Övünç'ün storiesinde görüyormuşsunuz. <laughs> Gerçi zaten bu podcast'i dinleyenler story'e baktıysa doğru bir iş yapmış oluruz ama yine de marka algısını kaydırmaya gerek yok. Ayrıca marka algısı demişken markanızı nerede konumlandırdığınız markanızın duygusunu ve hissiyatını belirler. Hiçbir zaman kola reklamlarında kolayı bir hastane ortamında veya can sıkıcı bir anda bir ortamda göremezsiniz. Aile ve arkadaş ortamlarında daima görürsünüz. Çünkü beyinde duygu ile görsellik eşleşir. Bu eşleşmeyi yaşadıktan sonra rafta ürünü gördüğünüzde o duygular depreşerek satın alma eylemine dönüşür. Bu beynin çalışma mekanizmasıdır. Yaşanılan duygular o duyguları yaşadığınız andaki fotoğraf ile eşleştirilerek saklanır. Yani bir örnek vermem gerekirse ormanlı bir yolda, karanlık bir akşam, yağmurlu bir akşam arabayla giderken kaza yaparsanız Yıllar sonra benzeri bir yerden geçtiğiniz zaman ya o kötü anı hatırlar ya da hatırlayamazsanız kötü bir hisse kapılırsınız. Bu sebeple de hatırladığımız yaşanmışlıklar deneyim, hatırlayamadığımız yaşanmışlıklara da 6. his diyorum ben. Yani 6. his aslında bana göre sanıldığının aksine gayipten gelen bir duygu veya düşünce değil, yaşanmış ama hatırlanamamış deneyimdir. Yani bir çocuğu ailenizle tanıştırdığınızda eğer bunu gözüm tutmadı diyorsa bir hal veya hareketinden dolayı bir davranışı geçmişteki olumsuz sonuçla biten başka bir deneyimle ilişkilendirdiği için böyle bir tepki vermektedir. Ana konumuza dönecek olursak, marka ve ürünün hangi hisle ve duygularla ortaya çıktığı markanın satışları üzerindeki en önemli etkilerden bir tanesidir. Bu sebeple influencer marketing, o influencer'ın takip edilme sebebinin büyük ölçüde yaşamına duyulan heves ve arzu olduğu için o marka ve ürünlerde aynı arzu ve isteğe sahip olacaklardır. Yani aslında influencer'a duyulan his, markaya duyulan hisse dönüşmeye başlar. İşte bu sebeple influencer'ın takipçileri üzerinde oluşturduğu duygu da markaya doğrudan geçeceği için influencer seçiminde takipçileri üzerindeki duygusal etkisi erişilebilirlik etkisinden çok çok daha önemlidir. Birçok marka hala maalesef bunu gözden kaçırmaktadır. Tabii ki influencer marketing bir bütçe ve strateji çalışması olduğu kadar ikna eşiği, marka bilinirliğinin 7 görüntülemeden sonra oluşması gibi daha önceden değindiğim kavramlar sebebiyle de sürdürülebilir olması gerekmektedir. İşte bu sürdürülebilirlik bütçe ve stratejiyi de daha fazla zora sokmaktadır. Bu nedenle ben girişimcilere kendi influencer'ını çıkarmayı, kendi influencer'ını oluşturmayı öneriyorum. Bu stratejide en iyi kullanılabilecek profil ya girişimin ortakları ya da oluşturulabilecek sanal bir profil dahi olabilir. Bu sayede markayı temsil eden kendi himayelerinde bir yüzü sahiplenmiş olurlar. Ve zaten bu marka ile organik bir bağı olduğundan hem sürdürülebilirdir hem de ciddi şekilde bütçelerden tasarruf sağlar. Tabii ki bu ihtiyaç da beraberinde başta Instagram olmak üzere sosyal medya üzerinde yoğun takipçi kazanım arayışlarına yol açmaktadır. En hızlı influencer olma süreci özgün olmak, storylerde aktif olmak, fayda sağlayan içerikler sunmak ve süreklilik arz etmektedir. Bunların tamamı oldukça emek isteyen süreçler olduğu için çekilişlere katılmak gibi farklı alternatif kestirme yollar türemiştir. Bu noktaya değinmişken de dikkat edilmesi gereken bir konuya değinmek istiyorum. Özellikle küçük kitleye sahip olan çekilişlerde fake veya yan hesap adı verilen sadece çekilişe katılmak amacıyla oluşturulmuş hesaplar kullanılırken büyük ölçüde büyük hesaplı çekilişlerde gerçek takipçilere ulaşma imkanınız daha fazla olmaktadır. Ancak çekiliş bittikten sonra %70 oranında kayıp da yaşanmaktadır. Bunun sebebi hem gerçek kullanıcılar olması hem de size ilgi duymamaları veya tanımamaları da diyebiliriz. Eğer gerçekten ilgi duyabilecek içeriklere sahipseniz, yani beni gören kişiler takibe başlar, fark edilmem yeterli düşüncesindeyseniz çekilişler hızlı büyümenizi sağlayabilir. Ancak bunun dışında kalacak tüm hesaplar için bu süreç sadece küçük bir aktivite olacaktır. O bütçeyi çekilişlere ayırmaktansa kendi profilinizdeki en doğru içeriklere yatırım olarak kullanmak daha doğru bir strateji olacaktır. A'dan Z'ye influencer marketing sürecini anlatmaya çalıştığım bu yayını paylaşan siz değerli dinleyicilerden 5 kişiye çekilişle <laughs> Ben Kaan Gülten, Hayatı Tiye, işi ciddiye alan program Girişimci Kafası ile Kafa Sohbetler'in bugünkü yayının sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Görüşmek üzere.